Geceyi getir avuçlarında, geceyi öp. Biliyor musun, şairlerin cesetleri çürürken şiir asarlar balkonlara. Biliyor musun, ölümü anlatan şiirler ölmüyor. Kendimle konuşmak mümkün olmadı yaşarken. Kelimeler zihnimi işgal edip durdu. Ben de sessizliğe sığındım. Kaçak bir hevesin sığınmacısı, korkak bir hayalin beklentisi, yalan dolu sözcüklerin sevgilisi oldum. Ben sana bir sürü şey anlatmak istedim. Yanında kelimelerim sussun, bakışlarımda doğsun gün. Rüzgar bize hatıralar getirsin, şehrin en kalabalık gökyüzünde el ele yürüyelim, kuşlar ürkmesin, kediler yürüsün yanımızda, yağmur döksün bulutlar. Yüzünde anlam aramaktan yorulmasın parmak uçlarım. Öpmek, bir kalbi en çıplak yerinden vurmaktır. Utanma kendinden. Bedenin titrek bir hevesi yudumluyor. İhanet dudaklarında taşıdığın sırdı. Ama artık ayrılığın, özlemekle kavuşma zamanı.